Şehzade Camii'ndeki sohbetimize devam ediyoruz efendim İstanbul bir T V ekranlarında. Kıymetli hocam, şimdi benim özellikle e, sizin de ehli dil bir insan olduğunuzu anladım. Ehli sohbetsiniz, gerçekten öyle, Allah razı olsun. E, ben sizle bir meramımı paylaşmak istiyorum. İslam dini bir abaküs dini midir? Yani otuz tane İhlas, otuz tane Nas, otuz tane Felak, hadi bunları yaptık, cennetteyiz gibi. Yani bu, bu işin matematiksel oluşu zararlı değil mi aslında?
Evet, yani maalesef. Şimdi şöyle, hani e, bizde bir söz var, hayırlı umuru efsatuğa. Biz onu hatta orta soğa diye çeviririz. Her işlerin en hayırlısı orta olandır. Yani her şeyde denge kaçtığı zaman ve İslam aslında denge dinidir, onu söyleyeyim. Yani e, zıtlıklar arasında e, dengeyi, den, denge olduğu zaman insicam gerçekleşir. Biraz böyle kalübeladan başlayarak anlatmaya başladım da ben de size öyle e, deyince dikkatimi çekti. E, ama bu çok önemli bir şey. Yani ben hani İslam'ın mottosu hani adalet dinidir diyoruz ya, adalet her şeyin yerli yerine koyulduğu zaman gerçekleşir. Vad'u küllü şeyin fî mevdi'ihi diye tanımlanır. Yani bir şeyi yerli yerine koymaktır adalet. İslam da adalet dinidir, her şeyi yerli yerine koyan dindir. Yani e, dışla iç arasında, görünenle görünmeyen arasında, dünya ile ahiret arasında, insan, bireyle toplum arasında, kadınla erkek arasında dengeyi kuran, denge olduğu zaman insicam ve uyum sağlanır. Şimdi bunu niye söyledim? Hani rakamlar dediniz. Mesela namazı beş vakit kılıyoruz biz. Rakam var. Akşam namazını e, üç rekat kılıyoruz. Hiçbir mantığı yok. Niye iki değil de dört değil de üç? Resulullah öyle kıldı, öyle öğretti, öyle kılıyoruz. Bazı yerlerde rakamlar ve sayılar var. Ama her yerde değil.
Tabii benim bahsettiğim onlar değil.
Biliyorum. Ben onu, onu biliyorum, onu anladım ama yani tamamen bunlar yok değil.
Ha, eyvallah, eyvallah. Aha.
Şey var bakın, namazın arkasından çıktığımız tesbihat. Hadislerle sabit. Hadislerle sabit olan tesbihatlar eyvallah. Ama onun dışındakiler üretilmiş şeyler. Bakın modern insan modern hayatı ürettiği gibi dindarlık tipini de kendisi üretiyor. Bunu yaparsan dindar olursun, bunu yaparsan sevap alırsın şeklinde bir üretim söz konusu. Halbuki din tam da nasıl ibadeti de konuştu, nasıl ibadet edeceğini Allah sana öğretir, peygamber uygulamasıyla gösterir. Sen ibadet üretemezsin. Bir kere burada temelde bir problem var. Bunu başka şeylerde de yapılıyor. Yani dini turizmler altına, yani yaptığı zaman ibadete gideceğini, ibadet edeceğini zannediyor. Kendisi ibadet üretiyor modern insan. Kendine uygun olan şeyi. Ee, bakın bunu yapma hakkımız yok zaten. Kitapta ve sünnette nasıl bildirildiyse ibadetler, biz ona uyarak ibadet etmek durumundayız. Bir kere burası temelden bir problem. Dahası Dindar olmak, mümin olmak aslında hayatın bütününü kuşatan bir şeydir, kapsayan bir şeydir. Yani e, uyuyan insan uyuduğu anda da ibadet halinde olabilir hayata bakışını. Yani bir dünya görüşüne sahip olmak demektir. Bu dünya görüşünde insanın, varlığın, toplumun bir yeri olması lazım. Maalesef günümüzde Müslüman toplumlar var ama Müslüman Müslümanların olduğu toplumlar var ama Müslümanca yaşayan toplum maalesef yok. O yüzden de parçalanmış dindarlıklar var. O yüzden de rakamları, yani günlük hayatında insan şunu sorması lazım. Bir ateistle, bir fide, yani agnostikle, işte bir hani kafir diyeyim hani yeni tabirlerle, onlarla bir Hristiyandan kendinin farkı ne? Yaşadığım hayat ne kadar farklı? Aynı mı? Aynıysa burada bir sorun yok mu? Farklı olması gerekmez mi? Senin Allah'a ve ahirete imanın bugün hayatında neyi değiştiriyor, neyi belirliyor? Burada bir belirleme olması gerekir şimdi. O yüzden dünya görüşü önemli. Şimdi bunlar yıkılınca tutanak olarak insanlar belirli rakamlara, sayılara, cüz'i parçalara tutunuyorlar. Belki bu açıdan o insanlar mazur görülebilir ama yol bu değil. Yani bütününde bir değişim. Şimdi bana e, söylemişlerdi, e, yani eleştirmek için olduğu için hani başkalarını rahatsız söylemeyelim. Şimdi şampanya içmiyorlarmış haram diye. Ama şampanya gibi e, fışkıran bir içecek yapmışlar, onu içiyor. Şimdi, şimdi özenti bir hayat yaşıyorsan sen nasıl bir dindarsın? Ben de dedim ki onun içeceğini şampanyayı aslında işte her şeyin sahtesi zararlıdır dedim. Şimdi, <laughs> hani bu caiz değil tabii. Şimdi günümüzde maalesef böyle bir şey var. Ama buradaki boşluğu şimdi öyle bir hayat yaşıyor. Yani bir gayri İslami uymayan bir hayat yaşıyorsun. Ondan sonra parçalarla, rakamlarla bu dindarlık iliştiriliyor. Ve maalesef bu e, internet teknolojisi diyeyim, e, işte Face'ler, Twitter'lar, Instagram'lar görsellik üzerinden bir dindarlığı çağırıyor. Siz onu söylediniz, hani e, ben bu açıdan çok rahatsızım. Öğrenciden mesaj geliyor, hocam camideyim size dua ediyorum. Ben de hatta söyledim bunu, sınıfta da söyledim. Arkadaşlar camide olabilir, dua edebilirsin ama duayı Allah'a ediyorsun, bana etmiyorsun, bana bunu bildirmene ihtiyacın yok. Bakın dua insanın Allah'la baş başa kaldığı andır ve hiç de riyanın bulaşmaması gereken bir ibadettir. Ama biz ona riyayı, gösterişi bulaştırabiliyoruz modern dönemde. Çünkü başkasının gözünde nasıl göründüğü önemli, kendisinin nasıl olduğu değil. Yani Erich Fromm zamanında bunu yazmış. Olmak ya da sahip olmak diyor. Ee, çağdaş toplumda sahip olmak önemli, olmak değil. Olmak görünen bir şey değil. Olmak sizin içinizde olan biten şeydir. Bunu dışarıdan yansıtamazsın. Ama dua ettiğin, ediyorsan Allah Teala görüyor zaten seni. Biliyor.
Bunu başkalarına söyleme ihtiyacını duyuyorsan sen, o zaman işte sahip olmakların önemsediği yerde başkası bildiği zaman onun anlamı ve değeri var.
O zaman bir kıymet harbiyesi olmuyor değil mi?
Bakın bu sadece ibadet, yani ibadetlere de böyle yediği yemeği Face'te paylaşıyor, sofrasını paylaşıyor. Halbuki bizim anlayışımıza göre sofra paylaşılmamasından özenen olur diye bakarsın. Yani e, öyle değil mi? Hani birisinin canı çeker, hani hakka girersin diye bakıp hiç paylaşmaman lazım. Eskiden restoranlarda bile böyle perdeler vardı, ben çocukken hatırlıyorum. Yemek yiyenler dışarıdan görünmesin, rahatsızlık vermesin, yemek sofrası. Şimdi her şey aşikar. Ne kadar görünüyorsa o kadar anlamlı. Yani bir kere bu dünya görüşünün bu izlerden kurtulmadıktan sonra insan, e, yani İslam, dindar olsa dahi dindarlığına bunları iliştirmeye başlıyor. O yüzden yine modernite kendi dindarlık tipini üretiyor diyorum. Sorun burada. Burada çok ciddi bir sorun var gerçekten. Ee, yani e, hani bu sorunun çıkması için yani çok büyük dönüşümlere ve değişimlere ihtiyacımız var. Ee, insan ancak kendisi yani bu hani sürüde koyun olmadığının farkına varıp da akışa gitmezse buradan çekip kendini düzeltebilir. Yoksa akış aksini götürüyor zaten insan. Yani sen dindarsan dindarlığında da bu aynı görsellik üzerinden moderniteye uygun hale dönüştürülüyor. Ve maalesef bu anlamda medya, hani medyada çalışıyorsunuz siz de ama yani olumsuz yönde kullanılıyor.
Maalesef.
Keşke olumlu olarak kullanılsa, olumsuz yönde çok örnekler üzerinden gidiyor.